Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ediz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yine Sweet Bonanza'dayız. beş bin yüz yetmiş T L gibi bakiyem var. Şöyle bin iki yüz T L'siyle çevirmeye başlıyorum. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Güzel. elli çarpan kaçtı. Olsun. Bir daha gelecek hissediyorum. Haydi boş geçirme. Hadi Sweet. Tamam, hiç önemli değil. İlk turun günahı olmaz. Isındık. Şimdi Sweet düşünsün. Haydi bakalım. Yani çarpanım nerede? Bugün bizi biraz uğraştıracak belli ki Sweet. Ama hiç moral bozmuyorum. Bu oyunun püf noktası moral bozmamak ve sabretmek. Aynı heyecanla, aynı ritimle devam ediyorum. Haydi bakalım. Hadi boş geçirme ama ya. Güzel. Tamam hadi. Düzeleceğiz inşallah be.
Çok iyi. Sonunda böyle şeyler istiyorum. Bu arada oynadığım sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Ben BetTurkey'den oynuyorum. Gönül rahatlığıyla girip şansınızı deneyebileceğiniz, çekimlerinizi anında yapabileceğiniz bir site. Hadi boş geçirme. Güzel beş free spin'imiz var. Hadi son spin'de de bir şeyler. Tamam. Tamam, toparlıyoruz. Güzel. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Geç olsun güç olmasın demişler. yüz çarpan kaçırdık şimdi de ya. Hadi. Ben bir tık totemimi değiştireceğim. bin altı yüz T L'yle gireceğim bu sefer. Çarpanları çok az veriyor. Niye?
Mesela şu komboya ben minimum bir yirmi çarpan bekledim. yüz çarpan mı? Son spinde gelen yüz çarpan mı? Bir saniye, bir saniye. Benim gördüğüm siz de görüyor musunuz? Son spinde gelen yüz çarpan. Şok geçiriyorum arkadaşlar. Ee, ne diyeceğimi bilemiyorum. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi oyun açık. Gönül rahatlığıyla girip şansınızı deneyebilirsiniz. Ben BetTurkey'den oynuyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açın ki sık sık uyguladığımız etkinliklerden faydalanabilin. Ee, videomu beğenirseniz ve yorum kısmına düşüncelerinizi yazarsanız da sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar.